Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte T F T set üçte Diamond'da rushlıyoruz. Ee, ben Plat üçüm. Daha yeni de çektim ama nedense canlı yayına girmedi. O yüzden yüklenmedi video. Ee, üçüncü olmuştum. altmış L P'deyiz, Plat üç. Sizlerle birlikte Diamond'a doğru rushlıyoruz. İstediğiniz bir komp varsa aşağıdan yazabilirsiniz. Ya da sohbetten hemen şu an yazabilirsiniz biliyorsanız. Ya da video olarak attığımda aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben bugün semavi koruyucu gideceğim. Yani zaten yeni meta Darkstar ya da semavi koruyucu olarak şu an önde öne çıkmış bir şekilde. Bakalım ikisinden hangisi gelirse ona gidelim. Başlayalım bakalım. Normal arenamız geldi. Şuradan mesela ilk semavimiz gelmişken Xayah çıkartalım. Üstüne amık veririz. Ebedi kılıç olarak daha fazla hasar vurarak katlanır. Şimdi ee, tam buralara geçelim mi? Şöyle sesimiz tam gelmiyor herhalde. Koruyucumuzu alalım böyle. Yay gelmiş. Mikrofonda minik bir sıkıntı var. O yüzden sesim biraz az çıkıyor. Ben onu arttırırım video içinde. YouTube Emre ATA takip etmeyi unutmayın. Semavimiz geldi. Güzel eş koyarız şimdi. İki tane semavimiz açık olmuş olur bile. Xayah. Şöyle eşimizi koyuyoruz. Anlaşılan semavi koruyucu. Altı semaviye çıkabilirsek altı semaviye çıkalım. Bir tane amık vereceksin ya. Bundan versem işe yarar mı? Yaramaz bence. Statik versem olabilir aslında.
Çünkü seriye bağladığı zaman statikte daha fazla hızlı bir şekilde vurabilir. Hem mana karşılığı hem de vurdukça statik olarak şey atar yani. Diyemedim ama. Bakalım. İki level'ımız yok, yenilebiliriz. A C giden bir arkadaşımız var. Ama A C'nin sadece Aurelion Sol bufflandı. Onun dışında hala şu an kötü bir durumda. Ama bizi yeniyor herhalde. Yeni. Neden? Çünkü o başta aldığı kalkan sayesinde. Dur bakalım bir. Aynen. Başta aldığı kalkan sayesinde yendi bizi. Bugün Emre Ata kanalına bir video attım. Akşam da bu yayını video olarak gelecek YouTube kanalıma Emre Ata olarak girip izleyebilirsiniz. Müzikli oldu, sesli olmadı. Sesim dediğim gibi mikrofondan dolayı az çıkmış. Ayarlayacağım onu da. Bir sonraki yayına inşallah daha iyi bir sesim olur. Yayın kalitesini arttırdık. yedi yüz yirmi p olarak çıkardık. Spatula ile yaparız. dört koruyucu altı semavi yapamayız da altı semavi iki koruyucuyla sekiz level'a gidip yapabiliriz. Bunu yeneriz büyük ihtimal. Bir maçı şans eseri kaybettik abi. O da A C'den gelen kalkandan dolayı biz kaybettik. Yoksa onu da yenerdik. Şimdi bize ne lazım? Bir büyü pelerini alıp pençe yapabiliriz Xin Zhao'ya. Kalırsa alalım. Kalmazsa zırh alalım. Kaldı zaten.
Ashe'in ultisi nereye gitti ya? Ama ona rağmen yendik. Xayah'ımız gördüğünüz gibi iki bin iki yüz sekiz vurdu. Aslında şöyle yapsak çok güçsüz oluruz. iki level'la bir level'ın arasında bir fark var yani. yirmi altında kaldım. Morde çok güçlü. Bu bizi yener büyük ihtimal. Arkada Kha'Zix vuruyor çünkü. Yenildik. Olsun, sorun değil. Winstream'imiz gitti. Oo. Temiz bir gold verdi. İki tane Xayah. Pardon, Kai'Sa. Bu arkadaş bizi karşılaştık mı bununla? Karşılaştık herhalde. Ucu ucuna yenmiş olabilirim. Çok güzel, çok güzel. Hadi. Ulti değmedi. Gayet güzel. Gold'da biraz sıkıntı çekeceğiz anlaşılan. Ben de burada bırakmasaydım hero'ları iyiydi. Bekliyorum YouTube'dakiler. Her gün yayınlarımız var. Büyücü bizi yendi anlaşılan. Hep elli para üstünde. elli paranın altına asla düşmemeliyiz. Bir, ar- bir arkadaşımız elenmiş bile.
Ne alacağız bakalım şöyle bir. Amık, amık yok. Yay alırız. Başka şansımız yok zaten. Yay alıp aslında kasadını alır. Yay alıp bir tane zırh bulup Titan azmini yaparak Zinza'yı güçlendirebiliriz. Keşke verse. Ah Niko geçtim. Keşke versen. Yani. Çünkü bizi bloklayanlar var. Xayah vermedi, Zinzaho vermedi, Rakan vermedi. Morde'yi niye satmadım? Eş ultisi geldi. Bu adam bizi yendi. Olsun, hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. beş level'da hiç level basmıyoruz, sadece arıyoruz. İtemler çok kötü. Hiçbir şey yok. Eş o nasıl ulti ya? Neyse yenmişiz. Keşke yenmeseydik. Stream değil. Şunları öne çekelim. Zinzaho da geldi. Buradan bir zırh düşmesi çok iyi olur. Hatta üç zırh düşsün, komple halledelim. Keşke verseydi ya. Sana bir ebedi kılıç. Bir de son fısıltı. Bu çok güçlü şu an. Yayı harcamayacağız. Bir tane kariyel işimize yarar. altı level olmuşken şunu koyuyoruz. Aslında bunu koysam dört koruyucu dört semavi olur. Daha iyi olur. Düşmeyelim diyoruz. Düşeceğimiz yerde para veriyor, anlamıyorum.
O ayağını artık eritmesi lazım. Onu üç level yapmamız lazım aslında. Şu an bu Syndra kadar çok saçma bir hero yok ya. Neyse yendik Allah. Bizi yenmişti bu bu arada. Hepsini yenmeye başladık. Satacak bir şeyim yok. Keşke en başta böyle yapsaydım. Bu arkadaş da iki Blitz var. iki tane Zayak gitti. O öldü orada. Vuran adamımız kalmadı. Çok saçma. Aptal bir Blitz koyanlardan nefret ediyorum ben. Hiç yok. Hiç yok. En fazla paralıyı alalım. Aslında yedi hero. Dursun. Dursun, ellemeyeceğim. Aramayacağım da şu an. Hem mana yamacım açık. yedinci hero'muz dursun böyle. Arkadan bir tane adam çeker. sekiz euro olur. Dursun. Çekti. <laughs> Yenilene kadar böyle gidecek. Yenilene kadar. Şimdi gelir yener bizi. Mor da üçler. Bu gelir büyük ihtimal. Bu çocuk oynamıyor herhalde. Almamış eşyalarını. Yendik mi? Yenmişiz. Hala aramıyorum. Hala seksen üç golddayım. Hile mi yaptım? Gidiyorum. Yenilene kadar gideceğim.
Büyük ihtimal bundan sonra normal game'e geçerim. Zaten bunu video olarak atacağım. Daha hiçbir şey gelmedi ya. İki altın da vermesin. Ne hile yapıyoruz diye mi iki altın verdi? dört beş tane şey. YouTube. Twitch'te yayındayız. Emre ATA sıfır. sekiz lirası var. Mana yamacısı açık. Benim de şu an yedi hero'm oldu. Eşi çekti arkadan. Eş bir ulti. Tabi biz ölmüşüz. Tamam, yenildik. on bir para geldi. yüz altı paradayız. Sattım. yüz on bir. Verdim. Arıyoruz. Şimdi vermez bize bak. yüz gold'la aradım, vermedi. Niko. Keşke verseydin. Cidden vermedi. Eş. Zinzaho. Niko. Alamıyoruz. Zinzaho. Niko'muzu satalım. Zinzaho. Hiç mi it itemsiz oynayacağız ya resmen. Hırsız eldiveni. İşimize yarar. Veririz kasabına vurur. Gerçi ona item verdim. Veremiyorum. Sattım. Veremiyoruz değil mi? Verdim Rakan'a. Güzel. Level'ımı aldım. Eşimi attım. Bir semavim kaldı, Lulu. sekize çıkmam gerekecek. Xayah. Hero'larımı üçleyemedim. beş level'da aramadığım için. Çok yanlış yaptım. Hile yapalım ayağına mahvolduk. Ereliğe bak. Seke seke bir hal oldu. Bota. Kimin botu bu?
Yenilmeseydik iyi olurdu, yenildik. Bir saniyeyle dördüncü oldum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler. Bay bay.